Arkadaşlar ben buradayım. Görüyorsunuz beni.
Yanımdan geçtiğini verdi.
Aşkım.
Ailemi, tüm varlığımı kaybettim.
Hiç kendine gelmiyorsun.
Gördünüz mü beni?
Ben sadece ona yalan söylemedim.
Beni de görsünler ama uzak.
Yalan oldu. Madem benim canımı yaktı, ben de onun canını yakacağım. Dizinin dibindeki ateşi görmüyorsun.
Ablam burada. Ben buradayım. Şimdi size göstereceğim AirPod'umu.
Şurada bir tane
AirPod'u bilenler hemen yazsın.
Niye dört tane geçiyor, beşer tane?
Griler.
He.
Ben 5 tane istedim.
Hemen çıkartalım.
5 buraya 5 buraya.
He. Tamam.
Fazla durmaz mı?
Bu arada benim sanal bebeğim de var.
He?
Öteki cebimde gösterelim.
Fazla durmaz mı?
Yo. Şu da farklı değil miydi aslında?
Çıkmıyor bu.
Ya hep
Ha, buyurun Mehpare
Bu
beyazdı o da.
Hanım, buyurun.
Bu.
AirPod'um.
Şununla şu aynı mı?
Oğlum sen ne yaptın?
Hayır.
Aşkımıza sahip çıktım
Şöyle AirPod.
Hep beyazdı yaptırdığımız, bizimki beyaz.
Ne olur kızma bize. Başlatma aşkından.
Kulaklık yani bildiğin
Ben Melis'i seviyorum.
O da krem
kulaklık.
O da beni seviyor.
olacak. Ay şey, vizon.
Değil mi Melis?
Evet, seviyoruz ve
Çok olmaz değil mi?
1, 2, 3,
evlendik.
Bu da sanal bebeğim.
4, 5. Yok, çok olmaz.
Niye? Bir dakika. Evin erkeği olarak olaya el koyuyorum.
Gördüğünüz gibi sanal bebek.
İzninle anneciğim.
Öbürkünü de asayım.
Çok olmaz.
Şimdi gençler bir hata yapmış.
Şöyle
İyi günde kötü günde. Biz gençlerin her zaman yanındayız.
şuraya
Şöyle halledeceğiz bu konuyu. Bir düğün yapacaklar.
şuraya
El aleme karşı bu şekilde bu konu hallolacak.
bir sürü bastığımız zaman
Kapanacak gidecek. Yoksa sonuçları iyi olmaz yani.
Tabii tabii öyle öyle. Yoksa rezil oluruz yani.
Ne düğünü Remziye?
pasta
Düğün müğün yok.
Ha? Olacağı buydu işte. Bir saniye. Nasıl düğün yok? Şimdi biz evlendik ya, ne olursa olsun evlendik yani. Öyle olduğundan sebep de sizler için de söylüyorum yani geleneksel olarak da bence bir düğün şart bence.
acıktığı zaman şöyle bir tane yemek var.
Bana mı sordunuz evlenirken?
Böyle yapıyoruz.
<laughs> Sinirlerim bozuldu gerçekten. Ben yanlış mı anladım yani? Sonuçta geleneksel bir şey tabii. Olmak zorunda da bir de şey bahsedilmişti. Bir araba bahsi geçmişti. Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle yemek diye bir şey var.
Doğru mu Mehpare Hanım teyze?
Buraya bastığımızda ekmek çıkıyor.
Cevap vermiyorum. Canım düğün olmasa da olur.
Buraya bastığımızda yiyor.
Babaannem kabul etsin yeter. Değil mi Melis? Biz birlikte olalım da.
Buraya bastığımızda pasta oluyor.
Hadi karıcığım biz evimize gidelim.
Buraya bastığımızda da pastayı yiyor.
Çözeriz bunları.
Götürün evimiz.
Ne? Yürüyün hadi. Bunun hesabını orada vereceksiniz. Hadi Cevat.
Yine bir çekil anne.
Ev, Nişantaşı'nda mıydı ev?
Tık bakalım.
Çekil be.
Şimdi de
Cemo!
ben gidiyorum. Ha, gitmiyorum.
Cemo dur bir bekle.
Şimdi de şurada tuvalet.
Cemo bir dinle bir dur.
Tuvaletini yaptı bunlar kakaları. Şimdi bu da bu kadar.
Cemo özür dilerim.
Şimdi yeniden buna koyalım bakalım.
Melis, tableti kapatır mısın abla?
Şimdi de gördüğünüz gibi gerçekten varmış. Kamerayı kapatacağım. 2 dakika sonra. 2 dakika sonra. Mor renk. 2 dakika sonra. Arkadaşlar bunu gösterdim. Bakın akıllı saatim de var benim. Siyah renk.
Artık tablet kapanıyor değil mi?
Kapattım.
Hadi iyice kapat bir şöyle. Sana bir şey, özel bir şey demem lazım.
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.